Sistemi yok diye bu konuşmayı yaptığını duyan arkadaşlarım var. Şimdi geleceğim. Şimdi
Yani siz neyi anlatmıyor? Biz aslında bir bütünüz. Bizim aslında hiçbir problemimiz yok. Medya bizi böyle yapıyor mu demek istiyorsunuz Muharrem Bey?
Şimdi peki bir merdivene ters binmek, günlerce dalga geçmek için haber oluyor da prompter bozulduğunda, prompter durduğunda başbakanın konuşması kesiliyor ama bununla kimse dalga geçemiyor. Yani siz illa diyorsunuz ki siz ulusalcısınız kardeşim. Mesela çıktı bir AKP'li milletvekili dedi, biz dedi dualarla geldik, beddualarla gideceğiz dedi. Bu hiç manşet olmadı. Hüseyin Aygün'ü günlerce manşet yaptınız. Ben Hüseyin Aygün'ün görüşlerinin belli bir kesimine katılmıyorum. Bunu söylüyorum, kendisine de söylüyorum arkadaşımızın. Peki Hüseyin Aygün günlerce bu televizyonlarda manşet oldu. Diyarbakır AKP milletvekili Cuma İşten PKK'lılar benim canım ciğerim kardeşim dedi. Niye manşet olmadı? Neden olmuyor yani bu? Biz ayrı düşünüyor olabiliriz. Bakın Ahmet Bey, özetle şunu söyleyeyim. CHP'de insanlar konuşuyor diye haber oluyor. AKP'de kimse konuşamıyor, bu haber olmuyor.
Bu doğru. <laughs> Bu doğru.
Ve bence haber olması gereken yer AKP'de kimsenin konuşamaması.
Peki bir dakika Muharrem Bey. Şimdi devam edeceğiz. Şöyle bir şey var. Şunu anlıyorum. Baştan da söyledim programın başında da. CHP'ye evet medyada bir haksızlık yapılıyor. İktidar partisine davranıldığı gibi davranılmıyor. Doğru. Gülünüp geçilecek, bir dakika bile üzerinde durulmayacak bir konu günlerce şamata meselesi yapılıyor. Bu doğru, haklısınız bunlarda. Ama biz bu akşam oturup bunlardan yakınarak, bunları mazeret göstererek CHP'yi temize çıkaramayız. Yani tabii temize çıkarmak lafı belki yanlış ama yani CHP'yi kurtaramayız. Ya da CHP'yi anlayamayız.
Analiz edemeyiz yani.
Analiz edemeyiz, anlayamayız.
Kurtarmaya CHP'den itiraz geldi bu arada.
Evet, mesela böyle. Dolayısıyla yani bunları söylediğiniz iyi oldu. Bunların bir karşılığı var, bir anlamı var. Fakat bu programı bunlara endekslemeyelim diyorum ben sadece. Bu uyarıyı yapmak istedim. Şimdi Gökhan Bey'e geçmek istiyorum.
Duyarlılıklarımız farklı olabilir. Yani Sezgin Tanrı, yani bunların,
Ama ne kadar farklı olabilir? Şimdi Muharrem Bey, mesela ben şunu bir parti içinde farklı fikirlerin konuşulmasını, farklı düşüncelerin olmasını, bunların açık yüreklilikle söylenmesini, fitne, efendim işte bu partide herkes bir tarafa gidiyor, bir bütünlük yok diyerek yargılamam. Bu böyle yargılanmamalı. Bir partide çok seslilik olacak. Yani Muharrem İnce herhangi bir duyarlılığı daha fazla seslendirecek, öbürü daha fazla, daha az seslendirecek. Bunların hepsini anlayışla karşılayabiliriz. Ama çok temel konularda siz ayrı düşüyorsunuz.
hayır efendim bakın, buyurun.
Ve örnek vereyim isterseniz. Mesela Birgül Ayman Güler'in görüşleriyle.
Niye bana baktın hatırlamak için onu anlamadım. <laughs>
<laughs> En çok sen itiraz ettin. Şimdi Birgül Ayman Güler'in şu son Kürt sorunu filanla ilgili tartışmalara yaklaşımıyla Diyarbakır Barosu Başkanı'nın ismi Sezgin Tanrıkulu'nun
Sezgin Tanrı.
Sezgin Tanrı.
bir mi? Ya bu kadar zıtlaşabilir mi bir parti içerisinde iki farklı uçlara?
Ya da bir tane ironi aslında. Şimdi Almanya'da maalesef Türklere saldırılar düzenledi faşistler biliyorsunuz. Ve oraya CHP heyeti de gitti ve tavrını koydu. Orada siz şey diyorsunuz, şu anlaşılamıyor. Ben evet hem nasyonalistim, ulusalcıyım, hem sosyalistim, hem solcuyum. Şimdi orada Almanya'daki örgütün adı Nasyonel Sosyalist Yeraltı'dır. Değil mi? Şimdi onlara biz de onlar da nasyonalist sosyalist derse birisi ne diyecek CHP'liler? Olmuyor işte. Yani siyaset kuramsal olarak nasyonalistim ve sosyalistimi beraber söyleyemiyoruz. Ya onu kültürel olarak tanımlamak gerekiyor ya içini doldurmak gerekiyor. Alman Sosyal SPD'ye işte başkanı buradaydı. Birisi gitse işte CHP'de nasyonalist sosyalistler var, her yerde nasyonalistiz diyorlar deseler ne derdi?
Benim sağıma girdi Ahmet Bey. Nasıl? Benim sağıma girdi diyor.
Yani anlatabiliyor muyum? Bu siyaset bilimsel olarak mümkün değil. Ben hem karpuzum hem
Ama bakın biz
Ahmet Bey bir söz isteyeceğim
kavunum oluyor o zaman.
CHP'ye
çerçeve çizmek için.
Bu saldırı değil.
saldırılar bugünün meselesi değil ki. 1954'te Millet Partisi kapatılmak istendiğinde CHP karşı çıkmış. CHP şeriatçı bir partidir demiş Demokrat Parti. Toprak işleyenin su kullananındır dediğimizde komünist bir parti dediler. 89'da Kürt raporunu yazdığımızda Kürtçü parti dediler. Şimdi Ergenekon'daki hukuksuzluklara karşı çıktığımızda da darbeci, Ergenekoncu diyorlar. Yani biz bu yaftalarla çok karşılaştık geçmişte.
Peki Ercan Bey.
Şimdi önce şöyle bir çerçeve çizmek lazım.
Ercan Bey'den sonra size döneyim.
Şimdi şöyle bir çerçeve çizelim. <laughs> Gökhan müsaade ederse.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi şöyle. Cumhuriyet Halk Partisi 1976'dan bu yana programına altı okun yanına sosyal demokrasinin altı evrensel ilkesini koydu. Başta eşitlik, özgürlük, dayanışma.
Bağdaşıyor mu Ercan Bey?
Şimdi ona geleceğim. Bunu yaparken altı oku da onlarla bağdaşacak şekilde yeniden formüle etti, yazdı. Bu bir devlet kurucusu parti, bir ulusal devlet yaratmış. Dolayısıyla kuruluşundaki hassasiyetler, ilkeler Duverger'in de söylediği gibi o partilere bir şekilde yansır. Dolayısıyla dünyadaki, Luis Ayala geldi bugün, oraya 163 Sosyal Demokrat Sosyalist Parti üye. Baktığınız zaman bir kısmı işçi sınıfı hareketinden geliyor, bir kısmı Marksizm'den geliyor, bir kısmı CHP gibi Kurtuluş Savaşları'ndan geliyor, bir kısmı dayanışma hareketlerinden geliyor. Hatta bir kısmı Hristiyan dayanışma hareketlerinden geliyor.
Ha, dünyada da hepsi işçi sınıfı hareketi değil.
Dünyada da hepsi değil, gayet tabii ki değil.
Yani anladım.
Merkezi Avrupa'dakiler genelde öyle ama mesela Almanya Sosyal Demokrat Partisi, ben de 10 sene çalıştım içerisinde. Bir Marksist parti olarak gelmiştir, öncü bir partidir.
150. yılını kutlayacak. 22 Mayıs'ta biz de orada olacağız.
Ve sömürgeci bir ruhla doğmuştur.
Efendim?
Edward Bernstein'in bir tane lafı vardır. Der ki, üstün ırklar tali ırkları idare etmek mecburiyetindedir diyen bir sağcı aslında Bernstein.
Şimdi
Onun evrilmesiyle geliyor.
tabii evrilmişti.
Yani bütün partilerde o sorun var.
Aşağı yukarı 70-80 yıl Marksist teoriden etkilenerek kendi içinde 3 grup vardır. Yani bugün de vardır hala. Ama sosyal demokrasinin şöyle bir özelliği var. Buradan parti içi demokrasiye geçmeden önce şunu söyleyeyim. Şimdi 6 ok 76'daki yazılmış şekliyle doğrudur. Herhangi bir Avrupa Sosyal Demokrat Partisi'nin ilkeleri arasında milliyetçilik yoktur. Yoktur. Çünkü neden? Onların tarihsel gelişimi işçi sınıfı hareketinde Marksizmden gelmiştir. Olması da mümkün değildir. Ama bizdeki milliyetçilikte programın başka birçok yerinde söylendiği gibi kafatası milliyetçiliği değil, ırkçı milliyetçi değil, etnik gruplar arasında ayrım gören bir milliyetçilik değil. O tarihten gelen ilke bugünkü anlamıyla bence hem bir kültürel milliyetçilik olarak alınabilir hem de bir yurtseverlik olarak alınabilir. Dolayısıyla oradaki milliyetçilik, diyelim ki bir MHP'nin milliyetçiliğiyle, diyelim ki bir sağ partinin milliyetçiliğiyle en azından 76'dan beri eşit değildir. Böyle bir evrim var. Şimdi parti son kurultayda tüzüğümüze koyduk. Tekrar vurgulamak üzere Cumhuriyet Halk Partisi çağdaş demokratik sol bir partidir diye normalde programlarda yazar, tüzükte de bir vurgulama yaptık. Yani CHP'nin sol bir çizgide, sosyal demokrat bir çizgide kendisini geliştirerek, yenileyerek devam etmesi gerekiyor. Bunda hemfikiriz. Şimdi parti içi çoğulculuğa geldiğiniz zaman bu da özellikle sosyal demokrat partilerin bir özelliğidir. Tabii Marksist partilerde de parti içi çok katı disiplin vardır. Özellikle tek parti ülkelerinde. Dolayısıyla bu çoğulculuk bizde zenginlik olarak kabul edilir. Yani bir program yaparken, bir tüzük yaparken, partinin temel stratejisini belirlerken, Kürt raporunu yazarken, kendi aramızda konuşarak, dediğiniz gibi farklı yorumları, farklı bakış açılarını bir şekilde uzlaştırarak ama temel ilkelerden vazgeçmeden, eşitlik gibi, özgürlük gibi, demokrasi gibi, barış gibi, dayanışma gibi bunların içerisinde formüle ederiz. O bizim programımız, stratejimiz olur. Onu değiştirene kadar hep birlikte dışa karşı savunuruz. Başka türlü olamaz. Kaos olur parti içerisinde. Dolayısıyla merkez sağ partilerin kültüründe olmayan parti içi çoğulculuk, farklı fikirlerin, düşüncelerin birbirimizle yoldaşça aktarılması ve buradan politikalar üretilmesi olması gereken bir şeydir. Bakın.
Peki Ercan Bey, bu tamam. Buna benim bir itirazım yok. Sadece yaratılan algı bu değil ama.
Ha şimdi ona geleceğim. Sayın Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız geçen gün dedi ki ya bu partide geçmişte kişiye bağlı, kişiler etrafında gruplaşmalar, hizip diyelim isterseniz, siyasi literatür adı hiziptir. Bunun gerçekten bir faydası yok. Ben de öyle düşünüyorum. Ama bir grup sosyal demokrasinin sol yorumunu yapıyorsa, daha yenilikçi bir yorumunu yapıyorsa, bir kısmı sosyal demokrasinin klasik yorumunu yapıyorsa, hatta şimdi bazen sosyal demokrasinin içinde üçüncü yolla İngiltere'de, Hollanda'da, Almanya'da biraz liberal tezlere savrulan, liberal sol diyebileceğimiz hareketler de çıkıyor. Bunların hepsine yer var parti içerisinde.
Ulusalcılığa var mı?
O ulusalcılıktan ne anladığımıza bağlı. Az evvel Muharrem Bey'in söylediği, Muharrem arkadaşımın söylediği hiçbir sorun yok. Gayet tabii ki yok. Ama eğer biz ulusalcılığı, başka bir deyimle milliyetçiliği bir ırk, bir etnik grubun üstünlüğü vesaireye yorumlarsak tabii ki buna yer yok. Ama öyle yorumlamıyoruz. Parti olarak da öyle yorumlamıyoruz.
Peki Ercan Bey, tamam.
Şunu söyleyeyim, son olarak şunu söyleyeyim. Bu tarihsel 90 yıllık bir partiyiz. İlk 27 yılda işte kurucu bir parti. Sonra kendi içinde müthiş bir dönüşüm var. Ortanın sonunda açılıyor. Bazen bu değişimler çok çok kolay olmuyor. Mesela arkadaşlar da bilirler. Ortanın solundan Demokratik Sol, Sosyal Demokrat programa giderken ve Sosyalist Enternasyonel üyeliğine giderken sadece sağcılar Ortanın solu Moskova yolu diye büyük bir taarruz başlatmadılar. İçeriden de itirazlar geldi. İçeriden gelenler endişeydi. Eyvah ne oluyor? Koca köklü parti başka yöne mi gidiyor diye itirazlar geldi. Ve 49 milletvekili senatör ayrıldı. Onun için CHP yolunu belirlemiştir. Kendi tarihsel değerlerine saygı, 76'dan beri sosyal demokrasiyi benimsemiştir. Tabii ki bu ikisinin de sentezini yaratıcı biçimde yapmak lazım. Yani yok sayamazsınız partinin 50 yıllık geçmişini, geçmişten gelen değerlerini.
Peki. Bir araya girebilir miyim? Yani mesele şu.
Evet. Ha şu bugün de söyleyeyim isterseniz.
Ben çoğulculuğu
Bugün de söyleyeyim daha iyi olsun. Geçmişte az evvel Muharrem'le konuştuk. Ya biz epeyce eskiyiz parti, 20 yılı aştık. Benim ilk girdiğim zamanlar bir sendikacılar kanadı vardı. Rahmetli Baştürkler. Ben oraya dahildim mesela. Sonra bizden önce bir sol kanat vardı değil mi? 80 öncesi Süleyman Gençler falan. Daha sonra bir yenilikçi sol grup oldu. Rahmetli Gürkanlar falan. Ben oradaydım. Ama bu bizim diğer partilerle ne diyalogumuzu engelledi, ne birlikte dışa dönük mücadele yapmamızı engelledi. Bu özellikle parti programlarının yenilenmesi sürecinde, örgüt yapısının yenilenmesi sürecinde farklı yaklaşımların özgürce tartışılmasından belli sentezler çıkartmak. Çünkü özünde
yapmayın Ercan Bey. Şimdi ama o tarihinizde siz böyle hizipler savaşı yapmadınız mı bütün enerji?
biz hizip değildik. Tabii hizipler de vardı.
Hayır, partinizde diyorum, hizipler savaşı yapılmadı mı?
Var tabii.
Enerjinizi bu parti içi tartışmalara harcamadınız mı?
Bakın hizip şu Ahmet Bey, hizip parti programı çerçevesinde herhangi bir ideolojik, programatik, örgütsel fikir etrafında olmaksızın bir kişiyi ya birkaç kişinin etrafında toplanarak o kişiyi yönetimlere getirmek ise bu tabii yararlı bir şey değildir. Batı'daki partilerde ben bugün de izliyorum, hala eskisi kadar sert olmamakla birlikte sosyal demokrasinin farklı yorumlarını temsil eden kanatlar vardır.
Ya fikirler tartışır diyorsunuz.
Biz de bugün için, bugün ona geliyorum. Bugün henüz bu kanatlar böyle çok köşeli olarak ortaya çıkmış değildir. Genel Başkan dediğim gibi 2 ay önceydi galiba. Ya bu kişiler etrafında hizipler bu partiye hiç yarar vermedi. Fikirler etrafında olacaksa dinamizm getirir dedi, değil mi? Hep birlikte dinledik.
Peki şimdi siz bir dakika Ercan Bey, ben bir şey soracağım. Şimdi siz mevcut Farklılıkları parti içindeki fikirler çatışması, fikirler rekabeti olarak mı görüyorsunuz?
Tabii yönüyle öyle tabii.
Peki bir devam edeyim.
Mesela tabii evet.
Yani mesela bu denli birbirine taban tabana zıt görüşleri de parti içi çoğulculuğun içinde mi değerlendireceğiz?
Şöyle değerlendireceğiz. Partinin programında yazan, tarihten gelen 6 ilke yeni formüle edilmiş şekliyle son kurultayda tüzüğe koyduğumuz Çağdaş Demokratik Sol Parti ve onun gerekleri olan ilkeler, değerler programında yazıyor. Bunları kabul etmek koşuluyla onların içerisinde yeni bir program yaparken, yeni bir tüzük yaparken, Türkiye'nin önemli bir sorunu tartışırken o çerçevede farklı fikirler.
Anladım. Gülseren Hanım.
O.
Peki bu süreci, yani Cumhuriyet Halk Partisi 90 yıllık bir parti ve aslında kendini yenilemeyi de becerebilen bir parti. O yüzdendir ki belki 90 yıldır hala var olmayı bu kadar güçlü bir şekilde sürdürebiliyor. İşte Ercan Bey benden daha iyi bilir. Bugüne kadar işte 45'te, 75-76'da çeşitli yenilenmeler geçirdi. Bu yenilenmeler de sancılı oldular, kopuşlar oldu. Benim algılamam şu anda da bir yenilenme süreci içerisinde aslında Cumhuriyet Halk Partisi. Bu aslında çok sağlıklı bir şey. Yani bu partinin dinamizmini, bu partinin belki kopan damarlarını, toplumdan kopan damarlarını yeniden tesis etme süreci ve sağlıklı bir süreç.
Bence bir de bir şey sorabilir miyim? Şimdi bizim algımızı, benim algımı anlatayım ben. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun iş başına gelmesiyle birlikte partide bir yenilenmenin söz konusu olabileceğini düşünenlerdendim. Birçok bu olayları dışarıdan izleyen gazeteci gibi ben de böyle düşünüyordum. Fakat geldiğimiz son noktada artık ben umudumu, bu yenilenme umudu, CHP'deki yenilenme umudumu yavaştan kaybetmeye başlamış durumdayım. Neden diye soracak olursanız şundan dolayı. CHP'de yine o eski geleneksel reflekslerin devreye girdiğini, bir cesaretin ortaya konamadığını, yani mesela en basitinden şu Kürt sorunu çözülüyor, çatışmasızlık ortamı falan, buradaki bu sessizliğin, buradaki bu pasifizmin CHP'nin eski alışkanlıklarıyla bağlantısının kopmadığının bir göstergesi olduğunu düşünenlerdenim. Böyle çok önemli tarihsel olaylar karşısında bir partinin alacağı reflekslere çok önem atfedilir, bakılır. Burada bir problem yok mu sizce?
Ben Gülseren'e haksızlık etmezsem bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen.
Bence haksızlık ediyorsunuz. Şimdi biz 16 maddelik bir acil demokrasi paketi önerdik. Sayın Genel Başkanımız çıktı. Dedi ki özel yetkili mahkemeleri kaldıralım. Bu tutuklu olan üniversite öğrencilerini üniversiteye geri döndürelim. Seçim barajını %10'dan %5'e düşürelim. Gizli tanık, gizli dinleme, bunların hepsini kaldıralım. Medya özgürlüğünü sağlayalım. Yani 16 maddelik bir acil demokrasi paketi. Bu bir yenilik değil mi? Bu bir güzellik değil mi? Bu Türkiye'nin demokratikleşmesi, Türkiye'nin özgürleşmesi için bir öneri değil mi? <coughs> Ama medyada bu yer bulmadı. Yani biz Türkiye'de siyasi partiler yasasının değişmesini önerdik. Yani genel başkan çıktı dedi ki bu milletvekilleri genel başkanların askeri olmasın dedi. Halkın vekili olsun dedi. Bunu önerdi, kendisi söyledi bunu. Yani seçim barajı %10 olmasın, %5'e düşsün. Bu 16 maddelik paketi eğer AKP önerseydi Türkiye'nin demokratikleşmesi için, emin olun ki bütün gazeteler, bütün televizyonlar Tayyip Erdoğan'ın nasıl bir demokrat bir lider, Türkiye'yi 22. yüzyıla taşıyacak ne büyük projeler olduğunu anlatırlardı. Yani biz bunu önerdik. Şu özeti de elimde burada 16 madde.
Peki barış sürecine ne diyorsunuz? Yani sizin partinizin bu barış süreciyle ilgili bir kanaati olması gerekmez mi? Ya iyiye gidiyordur memleket ya kötüye gidiyordur. Bir parti, hele de ana muhalefet partisi ya iyi der ve daha ileriye yönelik bundan da daha ileri adımlar atılması için, daha bu sürecin daha sağlıklı işlemesi için yapıcı öneriler getirir ya da MHP gibi karşı çıkar kökten mitingler düzenler. Sizin ne dediğiniz belli değil.
Hayır efendim, bu barışa evet. Biz Türkiye'nin barış içerisinde yaşamasını isteriz. Fakat bu barış süreci mi? Siz zaten adına barış süreci koyduğunuz anda zaten bir yola girmiş olursunuz. Bu bir barış süreci mi? <clears throat> Bu bir pazarlık süreci mi? Yani burada bunun hukuki altyapısı var mı? Yani biz Abdullah Öcalan'ın ne istediğini biliyoruz. Tayyip Erdoğan'ın ne verdiğini bilmiyoruz.
Vermedim bir şey diyor. Söylüyor kendisi.
Yani bakın şimdi bir şey söyleyeceğim. Eğer bir 12 kanallı televizyon vermeyle, jimnastik saatini arttırmayla, arkadaşlarıyla sohbet imkanı sağlamakla eğer bu talimatlar veriliyorsa çok büyük adam. Helal olsun.
Tamam.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bu böyle olmadığını biliyoruz ama. <laughs> Ben bunun böyle olmadığını biliyorum. Bir şey daha söyleyeceğim. Başbakan hangi yetkiyle veriyor bunları? Ahmet Bey, burada Abdullah Öcalan, burada Mustafa Balbay. Eğer siz Abdullah Öcalan'a 12 kanallı televizyon verme hakkını kendinizde görüyorsanız, Mustafa Balbay'ın da suyunu kesme hakkını kendinizde görürsünüz. Yani birinin şartlarını iyileştirebiliyorsanız, öbürünün şartlarını da kötüleştiriyorsunuz demek.
Doğru. Ve şimdi Muharrem Bey bakın şöyle, şimdi
Yani bu Silivri'deki talimatı da başbakan verdi o zaman.
bu söylediklerinizi gayet iyi anlıyorum. Fakat mesele o kadar önemli bir mesele ki 30 yıldır biz bunun çilesini çekiyoruz.
Hay hay.
Şehit haberleri geliyor. Karakollar basılıyor. Bir kandan bahsediyoruz. Kanlı bir süreçten bahsediyoruz. Şimdi 30 yıllık kanlı bir süreç sona eriyor gibi bir hava var.
Bu birçok teferruatı bir tarafa bırakmamızı sağlayacak denli sarsıcı, önemli, tarihi bir olay. Şimdi bu sürece bir insan niye karşı çıkar? Şunun için karşı çıkabilir bir tek benim anlayabildiğim kadarıyla.
Evet.
Bu kanı durdurmaz. Mesela böyle derseniz hayır ama
Öyle diyoruz zaten.
Ha, biz karşı çıkmıyoruz ki.
durdurdu.
Hayır, daha durdurmadı. Yani
Karşı çıkıyor musunuz, çıkmıyor musunuz? Şimdi burada
Hayır.
Ya barışa,
hayır, hayır.
Muharrem Bey karşı çıkıyor.
ya silahların susması, kanın durmasına kim karşı çıkabilir?
Hayır. Biz yöntemin doğru olmadığını anlatıyoruz.
Barışın gelmesine böyle şey olabilir mi?
Yani biz tabii ki barış gelsin isteriz.
Sizden bir yöntem duymadık ki. Hani siz mesela bize çıkıp da hayır Türkiye'ye
Aslında çok ilginç bir şey var şimdi.
Sordunuz da söylemedik mi derim ben.
hayır biz
<laughs>
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> lütfen.
Şimdi çok ilginç bir fırsat aslında burada kaçıyor. Hem Türkiye açısından hem sizin söylediklerinizden. Sayın Kılıçdaroğlu ne dedi Sayın Erdoğan'a? Bir, gizleme milletten.
Evet.
İki, meclise getir. Üç, akil insanlar ya da adına ne koyacağını koy. Bir komisyon kur, Türkiye konuşsun bunu. İlk Oslo sürecinde tam tersi oldu. Gizlendi, olmadı dendi, ortaya çıktı. Yalan gibi bir durum oldu yani. Demek ki görüşüyorlarmış. İkincisi meclisi ekarte etti. Benim olsa urganımı asardım dedi. Açlık grevindekilere onlar kebap yiyorlar, lüplüyorlar dedi. Değil mi?
Tabii.
Evet. Orada da dağıldı AK Parti. Üçüncü de akil insanlar yok biz çözeriz dedi. Şimdi AK Parti yanlışlarıyla doğrularıyla öyle ya da böyle sizin söylediklerinize geldi ve diyor ki tamam görüşüyorum. Açık bir şekilde görüşüyorum. Herkesin gözü önünde.
Hayır gelmedi Koray Bey.
Tamam diyorum bir saniye efendim. Tamam diyorum meclise angaje edeceğim. Meclis vekilleri siz nasıl %10 gidiyorsunuz Silivri'ye? Onlar da %10 gidiyorlar. Kandil'e mektup götürüyorlar. Çok doğal bir şey. Sürece angaje olmuş durumdalar ve o partinin %80'i sosyal demokrat. CHP'nin, SHP'nin kökeninden gelen bir parti olmasına rağmen. 3. Akil İnsanlar Komisyonu kurun. Akil İnsanlar Komisyonu. Yani CHP'nin açtığı yol. Bir de Sayın Kılıçdaroğlu ne dedi? Çok büyük bir olgunlukla kredi veriyoruz dedi. Bu kredi güvendir. Güvendiğin insana verirsin. Güveniyoruz dedi. Al sen o krediyi dedi.
Başbakan ne dedi?
Başbakan da. Şimdi tamam başbakanın ya da AK Parti'nin yaptığı yanlışlarla onları konuşarak CHP'nin doğru yaptığına ulaşamıyoruz. Kamuoyu şunu düşünüyor. Madem böyle bir durum var, krediyi verdiniz. İmralı'ya verdiniz. Şimdi Bozcaada'da mı görüşüyorlar? Şimdi de İmralı'da görüşüyorlar.
Ama orada bir başka fotoğraf yok mu ya? Yani haksızlık etmemek gerekiyor. Birazcık da ben herkesten özür dileyerek, yani bu meselenin bu kadar kolay ve sığ bir şekilde ele alınmasını hayretle karşılıyorum. Biraz evvel Muharrem arkadaşımız hicvetmeye çalıştı.
Diyorlar ki yani 30 yıldır işte Eruh baskınından bu yana devam eden bir PKK gerçeği var. Bunlar birdenbire diyorlar ki tamam biz Kürdistan kurmaktan vazgeçtik. Federasyondan vazgeçtik. İşte yerel özerklik şartından bahsettik, vazgeçtik falan. Gazeteciler de soruyor başbakana. Neyin karşılığında siz ne verdiniz diyor. O da ben 12 kanallı televizyon verdim diyor. Şimdi bunun böyle olmayacağını hepimiz biliyoruz değil mi? Yani yapılabiliyordu da 80'de, 90'da, 2000'de, 2010'da niye yapmadık biz bunu?
11 senedir niye 24 kanallı televizyon vermedin de çözmedin?
Evet, yani çok da evvel verilebilirdi.
Çok değerli konuklarımız, çok haklısınız bu sorularınızda ama bu bir
Bir şey daha var. Ters bir yere gitmeyeceğim, merak etmeyin. Sorudan kaçmıyorum. Lütfen merak etmeyin, sorudan kaçmıyorum. Bir beraberinde bir şey daha var. Mavi Marmara meselesinin üzerinden 3 yıl geçti. İsrail işte bugün döndü ve özür diledi. Tazminat ödeyeceğim dedi, özür diliyorum dedi ama işte askerlerimi yargılatmam dedi falan. Özür dilemesi hangi olayın sonucunda meydana geldi? Obama telefon ediyor Erdoğan'a ve Erdoğan bunu sonradan sesini özlemiştim diye aktarıyor. Yani bu ne aşk? Birisi birinin sesi, ben bir kadına en son sesini özlemiştim dediğim ne zamandı hatırlamıyorum vallahi.
konumuzla ne ilgisi var bunun?
Yani üzerinden çok zaman geçti. Sonra Obama telefonu Netanyahu'ya veriyor.
Gökhan Bey, bunu niye anlatıyorsunuz?
Şunu şuraya anlatıyorum.
Konumuzla ne ilgisi var?
Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi barış denilen şeyin her zaman yanındadır. Biz çocuklarımıza barış, biz çocuklarımıza özgür, biz çocuklarımıza deniz diyen, deniz adları koyan insanlarız. Ve eğer bu meselede, Kürt meselesi diye adlandırılan meselede bugüne kadar bir şey yapılmışsa, bir rapor yazılmışsa, üstüne bir iş yazılmışsa hep sol sosyal demokrat partilerin ve o partilerde görev yapan insanların emekleri vardır. Şimdi bizim önümüze süreç diye konulan şey Türkiye'nin barış ve kardeşlik projesi midir sorusunu sormak bizim hakkımız değil mi? Ben size...
Ben şöyle diyorum. Şimdi siz 89 yılında yazdığınız Kürt raporuyla övünüyorsunuz. Risk aldık diyorsunuz.
Hı.
Kimsenin söylemediğini söyledik o zaman diyorsunuz.
Evet.
Hakikaten de öyle. Çok ileri bir rapordur o.
Hı hı.
Kürt sorununda kimse Kürt kelimesini ağzına alamazdı. Raporun adına Kürt demeniz bile başlı başına bir çığırdır. Yani 89'da hatırlıyorum ben.
Doğru.
O şeyi izlemiştim. Şimdi niye size dönüp de siz niçin pasif kalıyorsunuz, niçin böyle eleştirel duruyorsunuz denmesinin nedeni işte bu yazdığınız rapordur. 89'da bu raporu yazan bir parti bugün bu sürecin eksiklerini, bu sürecin hatalarını söyler.
Hı hı.
Ama siz radikal biçimde karşı çıkıyorsunuz.
Bakın
Siz pazarlık diyorsunuz.
Karşı çıkmıyoruz.
gene haksızlık etmeyelim. İzninizle şurayı bitireyim.
Farklı mı düşünüyorsunuz siz parti içinde?
Hayır, ben sizle farklı düşünüyorum. Biz karşı çıkmıyoruz sürece. Ben süreci Gökhan'dan
Ya ben Gökhan Bey'den biraz Muharrem Bey'den karşı çıktıklarını duyuyorum.
ha, benim okumam öyle değil biz.
Bakın siz öyle okuyorsunuz.
CHP
Siz öyle okuyorsunuz, bir kez daha söyleyelim. Barış denilen şeyin her zaman yanındayız. Ama bu sürecin Türkiye'nin barış ve kardeşlik projesi olması konusunda derin kaygılarımız var. Paylaşayım mı? Türkiye'de kimse konuşmuyor. Paylaşayım. PKK'nın çekilmesi süreci. Nereye çekilecekler? Suriye'ye mi? İran'a mı? Irak'a mı? Suriye'de kaç? 50 bin işte PKK'lı olduğundan söz ediliyor. 10 bin Kandil'de, 40 bin İran'da olduğundan söz ediliyor. Sorun şudur. PKK'yı buradan çekmeye çalışan, İsrail'le Türkiye'yi barıştırmaya çalışan güç ne yapmaya çalışıyor?
Niye peki kendi inisiyatifimizle yapılamayacağına kendi kanaat getiriyorsunuz?
İşte onu söylüyorum.
Hayır,
Bu 12 kanallı televizyonla açıklanamayacağı için mesele kendi inisiyatifimizin dışında. Kendi inisiyatifimizde olan ne varsa 76 milyonu eşit, özgür, kardeş, birey gören bir parti olarak her şeyi yapalım. Ama ben PYD'yi, PJAK'ı,
sürece destek verin. Bunları da bu kaygılarınızı da söyleyin. Ama siz öyle demiyorsunuz. Siz diyorsunuz ki MHP gibi konuşuyorsunuz. APO ile pazarlık yapıyor diyorsunuz.
ya lütfen hiç MHP gibi konuşmuyoruz. Sorun şurada başlıyor, şurada bitiyor. Abdullah Öcalan'ın iradesi bütün Kürtlerin iradesini temsil eder nokta cümlesi size sorumlu gelmiyor ise Türkiye'yi algılamakta ve dünyayı algılamakta sorunumuz var.
Geliyor. Yani kimsenin böyle bir şey söylediği yok. Yani kimse Abdullah Öcalan'ın iradesi bütün Kürtleri temsil ediyor demiyor. Şunu söylüyor insanlar. Abdullah Öcalan'ın iradesi ne yazık ki görülmüştür ki Kürt siyasi hareketini etkileyen bir iradedir. Bu doğru bir tanım. Bu doğru bir cümle.
Tabii doğrudur. Evet, doğru.
Doğru, doğru.
Evet Gülseren Hanım.
Kaldı ki hemen bir şey yapacağım.
Ya bir Gülseren Hanım'ın ama haksızlığı
AK Parti'ye
Hakikaten ya.
yok.
hep sen kesiyorsun ama.
Gülseren Hanım
Şunu söyleyeceğiz.
Belki hepiniz kesiyorsunuz.
Kürtler, bir cümle edeceğim gerçekten. Kürtler kime oy veriyor? CHP'ye mi oy veriyor? MHP'ye mi oy veriyor? AK Parti'ye oy veriyor. Ve BDP'ye oy veriyor ve birlikte Cumhuriyet'in itilmişleri bu en önemli sorunlarından bir tanesini çözüyorlar.
BDP'ye veriyor.
Cumhuriyeti kuran uzak duruyor şu anda. Hissiyat bu.
Gülseren Hanım.
Evet, ben de Gülseren Hanım'dan sonra söz.
Ben süreci şöyle görüyorum. Şimdi geçen yılın Haziran ayında Genel Başkanımız bir inisiyatif alarak Başbakan'a gelin bunu birlikte çözelim dedi. Ve bunun çözüm yerini de aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak gösterdi. Orada yani şu anda önerilen komisyonun çok daha gelişmiş bir komisyon önerisi getirdi. Akil insanlar, yani şu anda onun benzeri yapılmaya çalışan süreci tarif etti. Ve aslında ilk adımı biz aldık. Bu barış sürecine başlayan ilk adımı aslında Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi attı. Daha sonra bu Özellikle AKP'nin bu olayda daha tam kafasında nasıl bir süreç olması gerektiğini bilmediği, yani onun da başbakanın kafasında bir hani asalım, bir şey verelim, televizyon verelim arasında gidip gelmeler olduğu için bu süreç normal süreci, barış süreci olarak şeyde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olması gereken mecrada gelişmedi, büyümedi. Nerede gelişiverdi? Birdenbire İmralı görüşmeleri halinde gitti ve iki parti ve çok kısıtlı insan arasında bir takım görüşmeler sürdü.
CHP'yi dışladılar mı diyorsunuz?
Kesinlikle sadece CHP'yi değil, bütün yani belki AKP'nin içinde de geniş bir kitleyi ve mecliste temsil edilen bütün diğer siyasi iradeyi de dışladılar.
Meclisi.
Halbuki bu toplumsal mutabakat gerektiren çok önemli bir süreç. Bu sürecin aslında bütün partilerin katılımıyla, desteğiyle sürmesi gerekiyor ki biz sağlıklı sürdürülebilir bir barışı elde edebilelim. Şimdi bu gelinen noktada zaten ben her şeyi götürüyorum, senin kredini de zaten istemiyorum diyen bir AKP varken siz CHP'ye dönüp şey diyorsunuz ama sen de sürece destek vermiyorsun.